Herkese merhaba. EğitimDem'e hoş geldiniz. Nasıl yapılır videolarına devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle beraber bir Ramazan imsakiyesi tasarlayacağız. Bunun için ofis programları ve Canva'dan faydalanacağız. Biz bu videoda Word'u kullanacağız. Word'den bir PDF oluşturup onu Canva'da değerlendireceğiz ama aynı işlemleri Excel için de yapabilirsiniz. Asıl olan bir PDF dokümanının oluşturulması, geri kalanları da Canva içerisinde düzenleyeceğiz. Şimdiden iyi öğrenmeler diliyorum. Sevgili öğretmenlerim, Ramazan imsakiyesinin tasarımına öncelikle Ramazan için gerekli olan namaz vakitlerinin bulunduğu bir dosyaya ulaşmamız gerekiyor. Ben videoyu çektiğim zamanlarda Diyanet'te aylık olarak namaz vakitleri vardı. Bundan dolayı başka kaynaklar bulabilir miyim diye baktım ve Habertürk'ün bir sitesine ulaştım, bir linkine ulaştım. Onun yardımıyla öncelikle imsakiye bilgilerini alacağım. Nasıl yapacağız? Hemen onu size göstereyim. Şurada 2022 imsakiye yazıyor. Zaten bu linki videonun açıklama satırına da koyacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Aynı linki kullanarak farklı illerde, farklı ilçelerde imsakiye bilgilerini, namaz vakitlerini alabilirsiniz. Ancak bu videoyu 2 Nisan'da veya öncesinde izliyorsanız, sonrasında izliyorsanız o zaman Diyanet'te de zaten aylık şeyler var, namaz vakitleri var. Oradan da aynı dosyaya ulaşabilirsiniz. Ben tabii ki hem doğduğum memleket olması açısından hem de bir özgünlük olabilsin diye Balıkesir'de ve Sındırgı'da ilçesine ait bir imsakiye oluşturacağım. Dediğim gibi bu siteye girdiğiniz zaman, bu linke girdiğiniz zaman, özür dilerim. Bu linke girdiğiniz zaman <clears throat> şurada bakın illeri girebildiğiniz bir bölüm var. Burada da ili seçtikten sonra o ile bağlı ilçelerin yer aldığı bölüm var. Burada bunları seçiyorsunuz ve size Ramazan'ın birinci gününden başlayıp efendim son güne varıncaya kadar 30 günlük bir süre için bütün namaz vakitlerini veriyor ve ayrıca da işte bayram namazı saatini seçtiğiniz bölgeye göre veriyor. Peki ne yapacağız bunu? Öncelikle tabii ki şuradan tutuyorum. Şöyle Shift tuşuna basarak da şöyle ilerliyorum.
Şöyle aldım bakın. Ondan sonra kopyalıyorum. Dediğim gibi ben Word'de hazırlayacağım. Hemen geldim şuradan bir boş bir Word ekranı açtım. Ve buraya yapıştırdım. Şimdi sevgili öğretmenlerim, öncelikle tabii ki bütün namaz vakitlerinin yer aldığı tamamen tablonun tamamını görebileceğim bir görüntü elde etmem gerekiyor. Ve dikey ekranda bu olmuyor. Hemen şuradan sayfa düzenine giriyorum. Oradan yönlendirmeye giriyorum. Oradan yatay diyorum bakın. Ve burada artık bütün namaz vakitlerini görebiliyorum. İster önce tasarım yapın, isterseniz boyutlandırmayı yapın. Sonuçta dikeyde girebilecek bir büyüklüğe elde etmemiz gerekiyor. Hemen geldim şurada. Bakın şuradaki şeyleri şöyle küçülterek çalışmalarımı yapıyorum. Evet bakın gerekli boyutlandırmaları yaptım. Şimdi tekrar dikey boyuta dönüştürüyorum şeyi. Yönlendirme yardımıyla gene sayfa düzeni içerisinde bu söylediğim yer. Bakın gördünüz mü? Hatta biraz daha küçültebiliriz şöyle. Aradaki boşlukta tabii bunları ne kadar estetik çalışırsanız o kadar daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Ondan sonra imsakiyede kullanacağınız renkleri, efendim arka planını düşünerek buradaki tablo biçimlendirmesini ayarlamanız gerekiyor. Hemen geldim şuradan. Bakın şuradaki üst noktayı şeyi seçtiğim zaman dört tarafa ok işaretini seçtiğim zaman tablonun tamamını seçmiş oluyorum. Geldim şuradan bakın tasarım var. Buraya tıklattım ve imsakiyede kullanacağım rengi seçiyorum. Sevgili öğretmenlerim, genelde imsakiye arka planın siyah oluyor ve siyahın taşıyabileceği renklerde işte yazı tipi olsun, burada kullanılacağı gibi tablo olsun, o renklere göre seçiliyor. Ben de o durumu düşünerek bakın şurada bir renk var, tablo 4 rengi var. Bunu seçiyorum. Şöyle bakın, bunu elde ediyorum. Sevgili öğretmenim diyeceksiniz ki Canva'da niye bu işlemler yapılamıyor? Ben Word'de ve Excel'de bunun daha pratik olduğunu gördüm. Ondan sonra zaten PDF dokümanı oluşturduktan sonra Canva'da düzenlemeye devam edeceğim. Bakın bu işlemleri yaptım. Ondan sonra isterseniz bunu Word dokümanı olarak kaydedebilirsiniz veya kaydetmeyebilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Geldim dosyadan dışarı aktar seçeneği var. Word'de de aynı şekilde arkadaşlar. Excel'de de bu şekilde. Dışarı aktar menüsünü komutunu çalıştırıyorum. Dosyadan.
Dosyadan dışarı aktar. Buradan da bakın PDF XPS oluştur seçeneği var. Bunu kullanarak mevcut dokümanı PDF olarak dışarı aktaracağım. İsterseniz bunu farklı kaydet diyerek de yapabilirsiniz. Seçtim. Bakın burada soruyor. Hemen şuraya diyorum ki Sındırgı İmsaki. Ondan sonra hatta kaydetmişim daha önceden, buraya 2022 demiş olayım. Ondan sonra yayımla düğmesine basıyorum ve hazırladığım düzeneyi PDF olarak bilgisayarıma kaydediyorum. Ondan sonraki işlemlerim nerede? Efendim Canva'da. Hemen buraya şöyle kapatıyorum. Artık bunu da kaydetmeme gerek yok. Efendim şurada Canva'yı başlatıyorum. Sevgili öğretmenlerim, diğer videolarda uzun uzun Canva'nın işleyişinden bahsettim. Bu videoyu biraz daha kısa tutmak istiyorum. Bu nedenle işlemlerin gerekli olmadığı kısımları anlatmayacağım. Diğer Canva videolarını izleyerek Canva'nın genel çerçevesi hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Evet, buraya girdik. Bakın işleme şuradan başlayacağım. Tasarım oluşturun diye bir düğme var bakın. Buradan tıklatıp az önce oluşturduğum PDF dokümanını Canva ortamına taşıyacağım. Tasarım oluşturun düğmesine basıyorum. Bazen burada yer alır mı bilmiyorum ama ben direkt şuradan çalışmayı tercih ettim. Şurada bakın dosya içe aktar diye bir düğme görüyorsunuz. Altta tasarım oluşturun şeyi tıklattıktan sonra burayı tıklatıyorum. Dosya içe aktar düğmesini tıklatıyorum. Ve burada bakın az önce oluşturduğum PDF dokümanı bu. Tıklattım. Aç düğmesine basıyorum. Bu durumdayken Canva bağımsız bir proje dosyası açıyor ve benim az önce oluşturduğum PDF dokümanını bunun içerisine yerleştiriyor. Nerede? Bakın şurada. Gördünüz mü? Sındırgı İmsakiye 2022 şeklinde bir tasarım dosyası oluşturuyor. Hemen bunu tıklatıyorum ve ekranda görüntülüyorum. Bakın burada açılmış oldu. Hemen şöyle tutuyorum. Tümünü seçiyorum. Bakın şöyle. Bunu seçtikten sonra bakın şurada gruplandır diye bir düğme görüntüleniyor. Tıklatıyorum. Bir bütün olarak alacağım artık bunu. Şey bozulmasın diye. Şöyle bakın. Bunu biraz şöyle aşağıya çekiyorum. Neden? Üzerinde bir takım görseller çalışacağım. Şöyle ayarlıyorum. Bakın şunu biraz daraltabiliriz ama öyle dursun şöyle.
Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar öncelikle arka planı değiştireceğim. Tasarımımın. Şurada bakın. Şuradan renk, arka plan rengini belirleyeceğim. Dediğim gibi genellikle imsakiye tasarımlarında siyah renk tercih ediliyor. Bakın şu şekilde yerleştirdim ya da şu daha mı tatlı? Evet, bu daha güzel bir şey. O biraz griye çalıyor. Efendim bunu seçtim. Şimdi bakın tabii ki şeffaf renkler olduğu için benim imsakiye bilgilerim yeteri kadar görünmüyor, net görünmüyor. Böyle durumdayken ben şöyle bir çözüm buldum. Hemen şuradan bileşenler bölümüne giriyorum ve orada çizgiler şekillerde bir kareyi şeye getiriyorum. Tasarım ekranına getiriyorum. Ondan sonra bunun rengini şuradan beyaza çeviriyorum. Şuradan. Ondan sonra şunu şöyle bakın taşıyorum ve imsakiye bilgilerin yer alacak tümünü kaplayacak şekilde ayarlıyorum. Şuradan bakın. Gördünüz mü? Biraz fazla oldu. Yani şöyle, evet. Evet. Şöyle. Şimdi ne yapacağım? Burada çizdiğim kareyi, beyaz renkli kareyi geriye göndereceğim, arkaya göndereceğim. Farenin sağ tuşuna bastım. Orada bakın geri gönder komutu var. Bunu tıklatıyorum. Gördünüz mü? Alttaki beyaz da şeffaflığı kaldırdığı için bütün imsakiye bilgileri görünmüş oldu. Tabii ki isterseniz buradaki yazı tipini değiştirebilirsiniz. Yazı boyunu değiştirebilirsiniz. Bunlar tabii ki estetik düzenlemeler ama işin esası bu. Yani hazırladığınız bir dokümanı Canva ortamına bu şekilde alabiliyorsunuz. Hemen burada tabii ki cami motifi olur. Ben tabii ki Sındırgı için bir imsakiye oluşturacağım için Sındırgı'daki ünlü bir caminin fotoğrafını yerleştirmek istiyorum. Ancak bu fotoğrafı düz olarak değil de belli bir şeklin içerisine yerleştirmek istiyorum. Bunun için bakın şurada şöyle bir çerçeve var. Bunu kullanmak istiyorum. Bu çerçevelerin yerini daha önceki videolarda göstermiştim. Bir kez daha hatırlatmış olayım. Çerçeveleri tıklattığınızda bakın burada fotoğrafları yerleştirebileceğiniz farklı amaçlara uygun birçok örnek var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi ben şunu kullanacağım. Geldim. Hemen şöyle şunu tutuyorum şöyle arkadaşlar.
yerleştiriyorum. Genelde imsakiye tasarımlarında bu vardır. Bu tarz genelde yuvarlak ve böyle estetiği destekleyen örnekler var. Şöyle yaptığımızı varsayıyorum. Şimdi buraya Sındırgı'daki meşhur Şerif Paşa Camii'nin fotoğrafını buraya aktaracağım. Genelde de camilerin gece görüntüleri kullanılır. Tabii ki estetik bulmak koşuluyla başka şekilde de yapılabilir. Veya illa cami kullanmak zorunda da değilsiniz. Başka bir işte Ramazan'ın kutsiyetini tema olarak belirlediğiniz herhangi bir görsel de kullanabilirsiniz. Geldim, bakın yüklemeler bölümünde bu fotoğrafı buldum. Dediğim gibi Google'dan yazdığınız zaman çıkar istediğiniz cami fotoğrafı. Geldim. Bakın bu seçiliyken şöyle tutuyorum ve bakın üste doğru şöyle yerleştiriyorum. Şöyle bakın bunun ayarlamasını şöyle yapabilirsiniz. Tam fotoğrafınız bazen amacınıza uygun olarak yerleşmeyebilir. Çift tıklatarak böyle resmi dilediğiniz gibi konumlandırabilirsiniz. Bu işlemi yaptım. İşlemi tamamladıktan sonra bakın şunu biraz daha aşağı alıyorum çünkü yazı yazacağım. Tabii ikisini birlikte bir şöyle gruplayalım. Çünkü altta fotoğraf yerleştirmiştik. Bu sefer alttaki beyaz alanı da aldım ve şöyle aşağı doğru çekiyorum. Yazı alanı ayarlıyorum kendime. Ondan sonra buraya bir yazı yazacağım. Tabii ki yazıyı yazıp şey yapabilirsiniz. Düzenleme yapabilirsiniz şuradaki seçeneklerden veyahut da benim şu anda yapacağım gibi yazı tipini belirleyebilirsiniz. Başlık ekleyin dedim ve buraya hoş geldin Ramazan yazdım. Ondan sonra önce bu yazının rengini değiştireceğim. Geldim. Beyaz yaptım. Ondan sonra bunu tutup şuraya doğru taşıdım. Ondan sonra şöyle kullanacağım. Dediğim gibi Ramazan'ın kutsiyetine uygun bir yazı tipini burada seçmiş olacağım. Great Bypass'ı seçeceğim. Evet, şu yazı. Bakın.
Şöyle böyle hat sanatını da temsil edecek şekilde arkadaşlar bunu yaptım. Tabii ki şimdi bunu tabii böyle düz olarak da gösterebileceğimiz gibi bir oval bir biçim yapabiliriz. Hemen onu yapacağım. Burada şurada bakın efektler var. Efektleri tıklatıyorum. Şurada kıvır diye bir düğme var. Buraya seçiyorum. Bunu seçtikten sonra bakın şurada oranlar yardımıyla buradaki kıvırma oranını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki sürgüyü tık bir şey yaparak sağa veya sola sürükleyerek bakın şöyle sürükleyip yazınıza hoş bir görüntü verebilirsiniz. Şöyle. Bunu dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra alta bir başka yazı yazacağım. Bu sefer bir alt başlık seçeneğini kullanıyorum. Buraya geldim ve buraya Sındırgı imsakiyesi dedim. Geldim bunu yine aynı şekilde şuradan beyaza dönüştürdüm. Tabii isterseniz buradaki yazıyı başka bir fontta da yazabilirsiniz. Şuraya girdim. Bunu biraz küçültüyorum. Hatta 16 yapmış olalım. Ve şöyle konumlandırıyorum. Yazılarımı da bu şekilde yazdım. Şimdi tabii ki <clears throat> genelde imsakiyelerde bizim Allah lafzı veya Peygamber Efendimizin işte Arapça yazılmış, hat sanatında yazılmış örneklerini kullanırız. Bazı şeylerde de besmele vardır. Onu yerleştirmemiz gerekecek. Hemen şimdi biraz daha açıyorum şöyle. Şimdi onları yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar Canva'da güzel bir özellik var biliyorsunuz. Şurada arama motoruna girip bunları yazabiliyoruz. Ben buraya hat sanatı yazdığım zaman arkadaşlar Diğer dini sembollerle beraber belirttiğim işte Allah lafzı, Peygamber Efendimizin hat sanatındaki isminin yazılması, sallallahu aleyhi ve sellem şeklinde yazılması, işte Besmele'yi falan hepsini burada bulabiliyorum. Bakın hat sanatı yazdım arama kutusuna. Buraya girdim. Gördünüz mü? Burada var. Hemen yerleştireceğim şimdi. Bunun rengini tabii ki beyaz verilebilir ama ben sarı rengi tercih edeceğim. Sonra bunu gene hazırladığım şeye göre büyüklüğünü ayarlıyorum. Ve bunu şöyle yerleştiriyorum. Bakın şurada tümünü gör dediğiniz zaman seçtiğiniz özelliğe bağlı olarak burada farklı şeyler var. Hat sanatı örnekleri var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Şuraya Besmele'yi yerleştireceğim. Tıklattım aynı şekilde gene. Rengini değiştiriyorum şuradan. Şöyle bakın. Biraz küçültebiliriz. Böyle. Allah lafzını, yazısını buraya ekleyeceğim hat sanatında. Şurada bakın. Bunlardan uygun gördüğünüzü seçebilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi. Geldim. Bunu seçtim şöyle. Ve yine uygun boyuta getiriyorum şöyle. Şu şekilde. Bundan sonra yapacağımız işlem nedir? Ramazan bayramının birinci gününü ve bayram namazının saatini yazmak olacak. Hemen bakın şuradaki ifade bu. Az önceki siteden aldığımız işte bayram namazı Sındırgı'da 6.40'da kılınacakmış. Diğer zaten ifade biliyorsunuz. Pazartesi günü 2 Mayıs 2022 Pazartesi günü Ramazan bayramının birinci günüdür ifadesi var. Getiriyorum bunu. Buraya yerleştireceğim şimdi. Tabii ki bunun için hemen burada gene şu başlığı kullanmış olalım ve buraya bunu yapıştırıyorum. Daha sonra bunu düzenleyeceğim gene. Şöyle şuradan rengini değiştiriyorum yazının.
Ve sonra buradaki yazıyı şeye doğru taşıyorum. Alta doğru taşıyorum. Tabii büyük oldu biraz. Hemen buradan şöyle seçiyorum. Ve yazı boyunu biraz küçültüyorum. Buraya sığacak şekilde. Şunu biraz küçültebiliriz besmeleyi. Sığabilmesi açısından. Şurada biraz küçültebiliriz. Yer açıyorum biraz. Ondan sonra bakın şöyle. Şunu biraz yukarı aldım. Evet. Şimdi oldu. Şurayı pardon. Şöyle düzenleme yaptık. Başka ne yapabiliriz? Bir çerçeve koyabiliriz. Hemen bir çerçeve seçeceğim şimdi. Şuradan seçiyorum. Bakın burada son kullanılanlar var. Nerede olduğunu önceki videolarda da anlatmıştım. Çizgiler ve şekillerin içerisinde bunları bulabilirsiniz. Buraya girdim. Şu şekli çerçeveyi seçtiğim varsayıyorum. Gördünüz mü? Ondan sonra buradan bunu boyutlandırıyorum şöyle. Şuradan da öyle. Şuradan renk griymiş. Hemen bunu beyaz olarak çeviriyorum. Böyle tamamıyla şeyi alacak şekilde çerçeveyi şöyle seçiyorum. Dediğim gibi çok estetik olmadı ama artık normalde siz çalışmalarınızı yaparken biraz daha özenli çalışmanız gerekecek. Bakın bir tane imsakiye tasarlamış olduk. Bunu hazırladıktan sonra arkadaşlar bunu tabii ki bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Şurada bakın paylaş düğmesini tıklattığınızda burada indir düğmesi var. Burayı tıklatarak tıpkı daha önceki videolarda da anlattığım gibi PNG ise PNG, JPEG ise JPEG. Tabii ki bunu bastırmanız gerekecek. Eğer matbaada bastırılması gerekiyorsa PDF baskı seçeneğini kullanmanız gerekiyor. Ben tabii gösterebilmek için gene JPEG'i seçeceğim.
Bunu seçip indir düğmesine bastığımız zaman imsakiyemiz bilgisayarımıza inmiş olacak. Ve tabii ki burada bakın bir link oluşuyor. Bu linki de ilgili gördüğünüz, yararlanmasını istediğiniz kişilere gönderebilirsiniz. Bunu seçtiğinizde bağlantıya sahip olan herkes diyor. Şurada düzenleyebilir seçeneği var. Bu linki tıklattığında bu kişi buradaki düzenlemeleri yapabilir demek. Bu linki bakın şunu seçtiğinde bağlantıyı kopyala dediğinizde artık bir link oluşturmuş oluyorsunuz ve linki bilen kişiler ne yapacak? Buradakiler sadece yararlanmakla kalmayacak. Buradaki isimleri değiştirebilecek, görselleri değiştirebilecek. Buradaki hat sanatında kullanılan işte Peygamber Efendimiz ve Allah-u Teala lafzlarını düzenleyebilecek veya farklı bir şey yapabilecek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı, mutlu ve huzurlu, mutlu bir Ramazan ayı geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.